Hakimiyet Allah'ındır. Görünen de görünmeyen de bilen alemlerin Rabbi Allah eksiklikten münezzehtir. Şimdi kimileri şey giyinmeyi, açık seçik giyinmeyi kendi hakkı gibi kabul ediyor. Ve bunun üzerinden de tabir rica ise tam anlamıyla demagoji yapıyor. Yani işte bizim giyimimize karışmayın. Biz istediğimiz gibi açılalım, saçılalım. İşte yani banyoya gireceğimiz ancak yatakta üstümüz örtülüyken, bırak açıkta üstümüz örtülüyken giyebileceğimiz şeyleri giyinelim ve şey yapalım. İstediğimiz gibi ahlaksızlığı yaygınlaştıralım, pisliği yaygınlaştıralım, iffet diye bir şey bırakmayalım ortada. Ar diye bir şey kalmasın, namus diye bir şey kalmasın. İnsanları pis bizim hayallerinde bizi arzu mu etmişler? İşte o kadar önemli şeyler üzerinde düşünmesi gerekirken işte akıllarında pislikten başka bir şey olmayan, kendisine helal olmayan üzerinde hayal mi kurmuş? Bunlar hiç umurumuzda değil. Siz bizim şeyimize karışmayın diyorlar. Bizim halimize karışmayın. Yani bu kendine, bunu kendi hakkı zannediyor akıl mağduru. Bilmiyor. Şurada bir şey varmış. Çikolata parçası şöyle köşeye koyalım. Karıncalar yesin. Millet üzerine geçmesin. Şimdi yani o içinde şeyleri konuştuğumuz üzere bu bir hak değil. Bu bir gasptır. Hakla hiçbir en ufak bir alakası yoktur. Bu başkasının yani bu terör saldırıdır bu. Neye saldırısı? İmana saldırı, namusa saldırı, birinin cennetine saldırıdır. Yani bu hiç yani bir terörist eğer saldırısı gelir, işte bir bomba yüklü bir terörist düşünün, saldırır ve senin canını kasteder değil mi? Eğer ki iman üzereysen zaten bitecek olan hayat bitmiş olur. Allah'ın dilemesi dışında kimsenin canı çıkması zaten yok. Demek ki vaktin dolmuş. Yani bunun bir sebebi gerekiyor. Allah sana o sebebi onun üzerinden verdi. Ölümler çok feci de görünse, çok şey de görünse, yani tamamen amelle alakalıdır ölümün acısı, şiddeti. Allah korkuyu, acıyı giderdiği zaman yani senin hayal dahi edemeyeceğin büyüklükte bir şey, bir hal bir kimse için çok kolay olur içerisinde. Bu yüzden Allah zaten doğada besin zinciri dediğimiz canlıların birbirini yemesi bu haseple şeydir. Yani Allah onlardan acıyı alıp o yani o şey verdiği için Yani bütün acılara, bütün durumlara hükmeden Allah olduğu için onun o durum normal bir durum oluyor. Yani bir zulüm olmuyor, bir şey olmuyor. Yani Allah onu ona göre nasıl can verdiyse, nasıl acıyı yarattıysa Allah dilediği zaman acıyı engelliyor. Şimdi bu kişi, bir teröristin saldırısı seni havaya uçurdu. Gittiğin vaktinde oldu, öldü. Allah eğer doğru kişi ise Allah tahsilatını, kötülüklerini inşallah gömürür, örter ve cennetini ona verir. <laughs> Ama bir kişi senin doğrudan çırılçıplak dediğimiz vaziyetle, yani bütün şeyleri bir insanı yani helaline ancak göstereceği şekilde kendisine haram olanın karşısına çıkması, onu bir takım şeylerle cinsel yönleri, bir takım arzularını dürtmesi, yani onun doğrudan imanına saldırıdır. Onu arsızlığa, hayasızlığa, ahlaksızlığa davet etmektir. Davet icabet eden şeytan zaten bin bir şekilde kılıkla gelir. O icabet eden için daima şey vardır. Kendini mahvedecek, baki cennetini parçalayıp cehennemi boylayacak şeyler, sebepler daima vardır. Giden yani o suç, bunu yapan ahlaksız, bunu yapan imansız, bunu yapan şeytan taraftarı, artık şeytan ele geçirdiği kişi ne kadar kendine kıyıyorsa çok daha büyük, ağır bir vebaldir onunki. Çünkü o doğrudan şeytanlık yapmaktadır. Ve artık kaç tane kişi ona peşine gittiyse o kadar çok ona şey olur. Her birinin giden herkesin artık o şeye göre düşüncesindeki yoğunluk, hal, tavra göre bir şey varken ona sebep olan ise onun her birinden ona pay verir, gelir. O gerçekten katlanılması neredeyse mümkün olmayacak kadar ağır yüklerdir bunlar. Bu haseple yani bu bir hak değildir. Çıplak gezmek, kadınlar, erkekler de dahil olmak üzere belli şeylerin üzeri, yani kesinlikle hatlarını belli edecek bir görüntünün ortada, bırak açık olmasa, ortada olmaması lazım. Yani dar giyim de buna dahil, giyinik çıplaklar diye tabir vardır. Yani bu olduğu anda bu kişi doğrudan saldırıya geçmiştir. Terör suçunu işlemiştir. Yani bu ağır bir suçtur, vebaldir. Yani bu toplumun gerçekten yobazlıktan, yani o birbirine işte Hiçbir faydası olmayan, topluma katkı yönünde, değer yönünde, akıl yönünde, gelişim yönünde hiçbir faydası olmayan, aksine suç oranlarını arttıran, insanı işte o kadar faydalı şeylerle uğraşabilecekken tutup saçma salak harama yönelmesini sebep olan tamamen külfettir, zarardır. Bu yüzden haseple gerçek Müslüman diyarında iman etmeyen dahil, işte iman eden tamamen kendisini örter, hiçbir suretle yani saçının dahi görünmesine izin vermez ki ona helal olmayana çekici görünmesin. <laughs> Yani tutup da sen kıyafet şey giyiyorsun, işte güya örtünüyorsun. Bunun üzerinde sen şey yapıyorsun. Süslendikçe süsleniyorsun. Ne anlamı kaldığı şey? Belki biraz vardır ama gerçek anlamda örtünme yoktur yani. Zira örtünme sana helal olmayana süsünü, güzelliğini gizlemektir ki böylece günaha, harama davet etmeyesin. O davette icabet eden nasıl kendine yük yükleniyorsa davet eden daha ağır yük yüklenir. Yani bunu inkarcılar bunu bilsin. Sizin işte benim giyinip çırılçıplak gezmem, benim işte hayasızlığı yaygınlaştırmam, küfrü yaygınlaştırmam seni alakadar etmez diyemezsin. Toplum ortak bir noktası vardır. Senin hakkın yoktur. Sana eşin harici birine, sana helal olan harici birine kendini üzerinde bir şeyler düşünmesine öyle bir daveti ortaya atma hakkın yoktur. Ben böyle bir davet yapmadım diyemezsin. Doğrudan <laughs> en büyüğünü yapmış oluyorsun. Söz artık onun hani şeydir, bir başka boyutudur ama bu görüntü en üst noktalarından bir tanesidir. Bu haseple yani bunu da inşallah ki bilmiş olalım. Doğruyu yaygınlaştıralım. Pislik olan, şeytan pisliği olan hayasızlık, işte bu tür her türlü fuhuşatı engellemek için evvela kılık, kıyafet, söz, bakın söz, programlar, videolar, yazılar, görüntüler, yani karikatürlerde dahil yani belli bir çizgi olması lazım. İnsanı ahlaksızlığa çekebilecek her türlü söz, tavır, hal, çizim, duruş, bunlardan tamamen temizlenmesi lazım. En güzel şeyler ya tartışmalar, münazaralar olur. Yani birbiriyle fikir alışverişi olur ama gerçek anlamda toplumu yozlaştırmak dediğimiz şey, işte yozlaştırmak nedir? Yani faydalı şeyler yapabilecekken, o kadar değerli şeyler yapabilecekken tutup yani insana değer katmadığı için gibi ancak suç oranlarını arttıran, insanı aklını tamamen başka sürükleyen ve toplumu fayda yönünü tıkayıp, doğru gelişim yönünü tıkayıp, o kadar yapabilecek güzellikler, öğrenilecek şeyler varken tamamen kendisine zarardan başkasını olmayana gark olmaktır. İşte yozlaşmak budur. İşte bu giyim, açıklık, çıplaklık da yozlaşmanın en temel sebeplerinden biridir. Hüküm Allah'ındır. Görüşmek üzere inşallah.